Arkadaşlar hepinize selamlar, günaydın. Tarihlerimiz on iki Haziran Perşembe, saatlerimiz sekiz buçuğu gösteriyor. Ben Caner Saltık, WeNews canlı yayınındasınız. WeNews canlı yayınlarıyla her gün hızlı bir şekilde piyasaya merhaba diyoruz. Günlük pivot analizimizi yapıyoruz ve son yirmi dört saatin en dikkat çeken haberlerini sizlerle paylaşıyorum. Dilerseniz genel piyasa verilerimizle başlayalım. O esnada sizlerden bir beğeni, bir de yorum desteği rica ediyorum. Sizlere sorduk. Bugünkü sorumuz şu: Ethereum B T C'ye karşı değer kazanacak mı? Lütfen bu konuyla alakalı fikirlerinizi yorumlarda belirtiniz. Evet, CoinGPT botumuza soralım. Bakalım bugünkü genel verilerimiz ne durumda? Korku ve açgözlülük endeksimiz arkadaşlar altmış bir puan. Dün altmış beş puana kadar çıkmıştı. Bugün düşüş eğiliminde. B T C dominans yüzde altmış dört nokta sıfır altı düşüş eğiliminde. Toplam piyasa değerimiz, altcoin piyasa değerimiz düşüş eğiliminde. Ana coin'imiz B T C ve major altcoin'lerimiz Ethereum, Sol, B N B, X R P ve Doge düşüş eğiliminde arkadaşlar. Bu eğilimleri neye göre söylüyoruz? Saat üçte gerçekleşen mum kapanışından bu yana. Yani kırmızı bir piyasaya uyandık diyebiliriz mikro anlamda. Şimdi dilerseniz B T C günlük pivot analiz-, analizimizle yayınımıza devam edelim. İzleyici arkadaşlarımızdan da lütfen beğeni desteklerini rica edelim. Yorumlarda lütfen yazın, sesimiz nasıl, ses kalitemizle alakalı bir sıkıntı var mı? Şimdi B T C U S D T paritesinde on beş dakikalıktayım. on beş dakikalıkta bakalım içinde bulunduğumuz günde pivot seviyemiz neymiş? İçinde bulunduğumuz günde arkadaşlar pivot seviyemiz yüz dokuz bin otuz üç dolar. Öncelikle bir önceki güne bakalım. Bir önceki gün ne yaşadık? Bir önceki gün güne pozitif tarafta pivot seviyemizin üzerinde başladık. Daha sonrasında fiyat pivot seviyesinin üzerinde gitti geldi. Biraz üzerine biraz altına sarktı. Bir kararsızlık hakimdi. Daha sonrasında pivot seviyesinin altına sarktı. Ancak yükselen trendimizden, yükselen bir trendimiz vardı biliyorsunuz.
destek alarak, hatta oraya bir mum fitili attı. Tekrardan alıcılar geldi. Tekrardan pivot seviyesinin üzerine çıktık. R bir seviyesinden satış baskısı gördük. Ve en son yükselen trendimize yeni temasta hızlı bir şekilde kırılarak R bir, S bir seviyesinin dahi altına indi. Bugün ise negatif tarafta başladık. Pivot seviyemizin altında açıldı günlük açılış ve şu an arkadaşlar S bir seviyemizin altına indik. S iki seviyesinin altına bir miktar sarktı. Şu an S bir seviyesi ile S iki seviyesi arasında fiyatlanıyoruz. Şimdi günlük pivot noktalarına bakarken bir de Mean Reversion indikatörünü açalım. Burada size söylemem gereken bir şey var. Bakın dün görüyor musunuz? Pivot seviyesiyle Mean Reversion indikatörünün sarı çizgisi yani S M A yüz neredeyse bir olmuşlar. Neredeyse eşit olmuşlar. Bu da bize piyasada volatilitenin azaldığını, piyasada ciddi bir kararsızlık hakim olduğunu ve dolayısıyla ya yukarıya doğru ya da aşağıya doğru aynı Bollinger Bandlarının daralması gibi, kaldı ki burada Bollinger Bandlarını açsak onların da daraldığını görürüz. Dolayısıyla bir patlama olacağını, temkinli olmamız gerektiğini bize söylüyor. Tabi burada patlama yukarıya mı olacak, aşağı mı olacak? Bu on beş dakikalık görünümden anlamamız bence mümkün değil. Zaman periyodunu yükselttiğimiz zaman bunun sinyallerini alacağız. O yüzden şimdi bir saatliğe geçelim ve içinde bulunduğumuz haftada bize ne tarz sinyaller vermiş ona bakalım. İçinde bulunduğumuz haftada R bir ile R iki arasında fiyatlanıyoruz. Önemli olan burada bize sinyali günlükte verdi arkadaşlar. Günlüğe çıkalım. Bakın burada iki gün önce WeNews yayınlarında bunları konuşmuştuk. R bire bir temas. İyice büyütelim. Daha sonrasında iki gün önce bir mum, R bire tekrardan bir temas ve oluşan muazzam bir doji mumu, muazzam bir fitil, neredeyse gövdesiz bir mum. Buna Dragonfly doji de diyorlar. Önemli değil, etiketler çok önemli değil ama bariz görünen bir doji mumu, yani piyasada ciddi bir kararsızlık olduğunu söylüyor ve böyle bir doji mumu, böyle bir gövdeli yeşil mumdan sonra geldiği için ve de sürekli R bir seviyesinden satıcılar geldiği için dolayısıyla akıllı bir trader şöyle düşünmesi lazım. Her an ciddi bir satış yiyebiliriz. Kaldı ki son iki günde gördüğünüz gibi kırmızı mumlarımız hakim. Dolayısıyla tekrardan on beş dakikalığa dönecek olursak Ve mean reversion'ı da açacak, açalım. Aslında buradaki bu kararsızlık düşüş ihtimalinin daha yüksek olduğunu günlük taraftan bize haber veriyor. Şimdi Ethereum ve Hype'la alakalı da söylemek istediğim şeyler var. Onları da isterseniz haber bülteninin sonuna bırakalım. Sizlerden beğeni rica ediyorum arkadaşlar. Tekrar tekrar hatırlatmayın lütfen. Bir beğeni, bir yorum desteği yapın, bir merhaba deyin, bir günaydın deyin. Sorumuza cevap verin. Fikirleriniz önemli. Sizce Ethereum B T C'ye karşı değer kazanacak mı? Bu konuyla alakalı yorumlarda yazın. Haberleri sunduktan sonra tekrardan Ethereum'a döneceğiz ve Hype'la alakalı sizlere söylemek istediğim gene teknik bir görünüm olacak. Şimdi o zaman haberlerimize devam edelim. Dediğim gibi tekrardan bültenin sonunda teknik tarafa döneceğiz. Ethereum'a bakacağız. Ethereum B T C'ye bakacağız ve Hype ile alakalı sizlere söylemek istediğim teknik bir görünüm var. Ona döneceğiz. Şimdi birinci haberimiz dünün en önemli haberlerinden biriydi. Çin'den A B D'ye ticaret savaşı istemiyoruz ama korkmuyoruz mesajı. Şimdi dokuz Haziran on Haziran Amerikan heyetiyle Çin heyeti Londra'da, İngiltere'nin başkenti Londra'da ne yaptılar? Görüştüler. Görüşmenin ana teması neydi? Ticaret müzakereleriydi. E, nadir toprak elementleriydi. Çin tarafından ise önemli olan neydi işte? E, yapay zeka, e, çipleri, ekran kartları, teknolojik ürünler. Şimdi görüşmelerin olumlu geçtiği söyleniyor. Ancak şöyle bir şey var. Bu görüşmede arkadaşlar heyetler bir araya geldi. Heyetler bir şeyler konuştular. Heyetler anlaşmaya vardılar. Ancak iki tarafın başkanlarının onaylaması gerekiyor. Dolayısıyla heyetler Londra'da bir anlaşmaya vardı. İkisi de ülkelerine döndü. Çin tarafından şu an bir haber yok. Amerikan tarafından da resmi bir onay yok ama Donald Trump Truth Social'dan, kendi sosyal medyasından bir açıklama yaptı. Görüşmelerin güzel geçtiğini söyledi. Görüşmelerle alakalı detaylar verdi. Ama dediğim gibi iki taraftan şu an resmi bir onay bu Londra'da gerçekleşen ticaret görüşmeleriyle alakalı daha gelmedi arkadaşlar. Bu konuyla alakalı ben birazcık paranoyak düşünüyorum. Çin tarafı sanki bu anlaşmayı onaylamayacakmış gibi düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? İki günlük görüşme zarfında heyetler, evet, görüşmenin detaylarıyla alakalı açıklama yapmadılar belki ama Amerikan tarafı en azından görüşmeler güzel gidiyor falan gibilerinden basına demeç verdi. Çin tarafı vermedi. Görüşmeler gerçekleşmezden önce Donald Trump işte Xi Jinping'i severim ama anlaşması zor bir adam gibilerinden bir ön ısıtma yapmıştı. Sanki anlaşmanın detaylarına baktığım zaman ben Çin'in çok da lehine değilmiş gibi bana geldi. Dolayısıyla Çin tarafı eğer ki biz bu anlaşmayı imzalamıyoruz derse ben hiç şaşırmam. Bence Amerikan tarafının beklentisi de bu. Amerikan tarafı sadece şu an siyasi ve diplomatik bir manipülasyon yapıyor gibi ben hissediyorum. Bu benim şahsi komplo teori fikrim arkadaşlar. Ama dediğim gibi Çin tarafından biz imzalamadık tarzı bir açıklama gelirse hiç şaşırmayacağım. Devam edelim. Ne demiştik? Heyetler memleketlerine döndüler. Amerikan heyetinin başında kim vardı? Hazine Bakanı Bessent Temsilciler Meclisi'nde ifade verdi. Yani görüşmelerde neler olduğunu anlattı. Bu görüşmenin satır aralarında şöyle bir şey diyor. Çin anlaşmaya bağlı kalırsa yeniden dengeleme mümkün. Bakın bu da beni kıllandıran açıklamalardan bir tanesi. Trump sayesinde enflasyonda kayda değer bir iyileşme gözlemlendi diyor. Fiyat artışlarının yavaşlamasına Trump politikaları etkili oldu diyor. Gerçekten de arkadaşlar Mayıs ayında beklenen enflasyon beklentinin altında açıklandı Amerikan tarafından ve bu veriden sonra Donald Trump Truth Social'da kendi sosyal medya hesabında gene Fed'i ve tabii ki Powell'ı hedef alar, alarak fırsat bu fırsattır, tam bir puan faiz indirimi gelmeli şeklinde bir paylaşım yaptı. Ee, tabii ki bu da Amerika'da enflasyonun beklentinin altında gelmesi. Zaten Powell'ı bir süredir sıkıştırıyor. Powell'ın görev süresi de sonlanmaya yaklaştı. iki bin yirmi altı ayının Mayıs ayında gene Powell'ın yerine en çok düşünülen isimlerden biri de kimdi? Bu aralar adı geçen de bu Londra'daki görüşmeleri yapan Amerikan heyetinde yer alan Bessent. Musk tarafından bir geri çark geldi. Musk da şeyde X'te bir gönderi paylaştı. Dedi ki Trump'la alakalı yapmış olduğum bazı paylaşımlardan ötürü pişmanım. Ama hangi paylaşımlardan ötürü pişman, hangi paylaşımları yazdığına pişman değil bunu bilmiyoruz ama Elon Musk tarafından bir geri vites geldi. Bu konuyla alakalı Trump dün Be- Beyaz Saray, yani bu konuyla alakalı değil ama Be- Beyaz Saray'da konuşma yaparken tabii sordular yani bu konuyu. Bayağı özel şeyler de sordular. Mesela dediler ki Trump işte Elon Musk böyle bir şey dedi, ne düşünüyorsunuz? O da dedi ilişkilerin eskisi gibi olacağını zannetmiyorum ama işte e, sevindim gibilerinden. Zaten burada bu tartışma sırasında Trump çok kaşımamıştı. Elon Musk makineli tüfek gibi X'te gönderi yaparken Trump Truth Social'da üç dört tane falan gönderi yapmıştı. Biraz daha işine odaklanmıştı gibi düşünebiliriz. Yani Trump çok daha soğukkanlı bir tepki vermişti. Şey sordular, Elon Musk'ın uyuşturucu kullandığı iddia ediliyor dediler. Umarım kullanmıyordur dedi. Starlink sordular. Beyaz Saray'ın çatısına Starlink varmış. Çok güzel kullanışlı bir ürün, kesinlikle kaldırmayı düşünmüyorum dedi. Kırmızı Tesla'yı sordular. Tesla'yı satacağınıza yönelik iddialar var dediler. Onu ne yapacaksınız? Satmayacağım ama Beyaz Saray'ın otoparkında da durmayacak dedi. Yeri değişecek dedi. Nereye götürmeyi düşünüyorsunuz dedikleri zaman da böyle umursamaz, Trump'ın öyle tavırları var. Umursamaz bir tavırla koyacak o kadar çok yerim var ki düşünmedim ama Beyaz Saray'da durmayacak gibilerinden bir açıklama yaptı. Genius yasa tasarısı biliyorsunuz bu aralar çok konuşuyoruz. konuşuyoruz. A B D Senatosu'ndan geçti geçecek. Nihai oylama on altı Haziran'da, dün yapılan oylamada altmış sekizle otuzla son haline geldi diyebiliriz. Demokratların ve Cumhuriyetçilerin birbiriyle anlaşarak ilerledikleri bir yasa tasarısı. Bu yasa tasarısı ne yapıyordu? Stable coinlerin ihracı ve karşılıklarıyla alakalı bir düzenleme getiriyordu. Önemli bir olay bu gerçekten de. on altı Haziran'da bunun nihai e, oylaması yapılacak. Haberleri almadım ama on dört Haziran da çok önemli bir gün. on dört Haziran neden önemli? Trump'ın doğum günü. Büyük askeri bir gösteri yapılacak. on dört Haziran'da Amerika'nın birçok yerinde Los Angeles'taki göstericiler Amerika'nın birçok yerinde gösteriler yapacaklar. on dört Haziran gerçekten çok önemli bir gün. Onun dışında on dört Haziran'ın en büyük önemlerinden biri benim doğum günüm. <laughs> Evet, Ukrayna tarafıyla devam edelim. Şimdi Ukrayna savaş halinde, ancak savaş halinde olmasına rağmen Ukrayna'da kripto paralarla ilgili geliştirmeler yapıyor. Ukrayna Ulusal Bankası, Bankası kripto rezervi tutmasıyla alakalı bir kripto yasasıyla şu an gündemde. Ukrayna tarafından böyle bir haberimiz varken Amerika'nın küçük eyaletlerinden biri olan Connecticut'tan ise kripto paralara arkadaşlar yasak geldi. Connecticut eyalet hükümeti işlemlerinde kripto para kullanımını resmen yasakladı. Son haberimiz bir I P O haberi. Milyarder girişimci Peter Thiel tarafından desteklenen kripto para borsası, hangi borsa bu? Bullish, A B D'de halka arz başvurusunda bulundu. Gizli halka arz. Halka arzlarla ilgilenen arkadaşlarımız için güzel bir haber olduğunu düşünüyorum. Bizim Türkiye'deki zombi şirketlerin halka arz olup borçlarını vatandaşa ödetmesi gibi değil bunlar. Onu söyleyeyim.
Şimdi yakın bir zamanda Amerikan borsasında bir I P O daha gerçekleşmişti. Neydi bu? Circle, yani U S D C. U S D C bir nokta bir milyar dolar değerlemeye ulaşmıştı halka arzla birlikte. E, hisseleri ciddi anlamda yükselmişti. Şimdi küçük bir düşüş yaşadı. Ve şimdi de yeni bir kripto şirketi, bir kripto para borsası Bullish isminde gizli halka arz yöntemiyle bir I P O gerçekleştirecek arkadaşlar. Bu konuyla alakalı sizlere bilgi verelim ve son olarak bir kampanya duyurusunu tekrardan yenileyelim. Hatta chatimizde de bunu paylaşalım. Videonun açıklamalar kısmında da var. CoinTR'den Arda Güler kampanyası. Herkes zahmetsizce çok kolay bir şekilde bin T L kazanabilir. Yeni kullanıcılar için linkini bıraktım. Linke tıklıyorsunuz. Kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Kimlik doğrulamanızı yapıyorsunuz. iki yüz elli T L kazanıyorsunuz. Onun dışında bin T L işlem hacmi yapmanız lazım. Birinci gün bin liralık Bitcoin aldın, iki yüz elli T L kazandın. İkinci gün bin liralık Bitcoin'i sattın, yani bin liralık daha işlem hacmi yapmış oldun, iki yüz elli T L kazandın. Üçüncü gün bin lira, bin liralık daha B T C aldın, yani bin liralık işlem hacmi yaptın, iki yüz elli lira kazandın. Yani bin liranı üç günde iki bin lira yapabilirsin. Daha fazla kazanmak istiyorsan da burada gene işlem hacmi yaparak buradaki ödülleri kazanabilirsin. Arda Güler imzalı forma kazanabilirsin. Bu kampanyayı da sizlere duyurmuş olalım arkadaşlar. İlgilenenler için chatte linkini bıraktım. Videonun açıklamalar kısmında da link olacak. Şimdi haber akışımız da sonlandı. Tekrardan teknik tarafa bir dönelim. Kahvemden bir yudum almak istiyorum. Hayrettin Uçankuş, günaydın güzel kardeşim, iyi yayınlar. Teşekkür ederim Hayrettin hocam, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün izleyicimiz Hayrettin hocam gene birazcık ketum. Anlık izleyici sayımız oldukça yüksek bizim standartlarımıza göre, ancak beğenimiz ve de neyimiz yok? Tabii ki de yorumumuz yok. Evet, Ethereum sizce B T C'ye karşı değer kazanacak mı? Bunu sorduk. Şimdi devam edelim bakalım. Notlarıma da bir bakayım. Şimdi Ethereum'dan başlayalım. Bu arada çok güzel yirmi dakika olmuş. Hatta on sekiz dakika olmuş. Bu, bu normalde WeNews bültenlerini on beş dakika ile yirmi dakika arasında bitirmeye çalışıyorum. Normal süremizin sonundayız. Bugün bu söyleyeceklerim ekstradan.
Günlüğe aldım. Kapattım mini version'ı falan. Şimdi pazartesi günleri biliyorsunuz weteknik canlı yayınları yapıyorum. Çünkü neden? Hafta sonu pazar günü mum kapanışı gerçekleşiyor. Pivot noktalar standardı indikatörü tazeleniyor, revize oluyor. İçinde bulunduğumuz haftanın pivot seviyeleri oluşuyor. Dolayısıyla pazartesi günkü wenews, şey, weteknik yayınları önemli. Pazartesi günkü weteknik yayınında şöyle bir şey demişim. Bakın Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı bu seviyeye sürekli temaslar gerçekleşmiş, satıcı baskısı görmüşüz sonrasında ve demiştik ki aynı zamanda bu seviyemiz, pivot seviyemiz, içinde bulunduğumuz ayın pivot R bir seviyesi iki bin yedi yüz elli bir dolara tekabül ediyor. Dolayısıyla iki bin yedi yüz elli bir seviyesinin çok önemli bir seviye olduğunu, yukarıya doğru kesilmesi ve üzerinde birkaç tane mum kapanışı günlükte yapması halinde Ethereum'la alakalı olumlu düşüncelerimizin kuvvetleneceğini söylemiştik. Nitekim büyük yeşil bir mumla R bir seviyemizin ve Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altımızın üzerine çıktı. İki tane kırmızı mum gördük. Olabilir ancak hala şu an R bir seviyemizin ve Fibonacci seviyemizin üzerindeyiz. Bu seviyede kapanış bugün de gelirse eğer ben Ethereum'un fiyatının yukarıya doğru çıkacağını düşünüyorum. Ethereum B T C'ye şimdi bir bakalım. Gene WeNews canlı yayınında Ethereum B T C ile alakalı şöyle bir şey demiştik. Nesnelerin ağacını açıyorum. Hı. Zaten varmış, geldi. Bakın şöyle bir şey demiştik. Hatta fırçayı almıştım. Şu mavi çizgiyi çizmiştim pazartesi günkü yanın, yayında. Düşen bir trend var. Ethereum B T C'de daha doğrusu vardı. Ciddi bir trend. Bakın günlükte düştü de düştü. Pivotu da kapatayım. Ethereum B T C'nin karşısında değer kaybetti de kaybetti ki öncesi de var. Bitmek bilmeyen bir değer kaybı süreci. Daha sonrasında bu düşen trende bir temas gerçekleşti. Fitiller oluştu, düştü. Düşen trend yukarıya doğru kırıldı ve birinci retestini aldı, ikinci retestini aldı. Pazartesi günü şöyle bir şey demiştik. Birinci retest, ikinci retest, neden şöyle bir yükseliş olmasın? Gördüğünüz gibi oldu. Aynı zamanda burada oluşan üçgen formasyonu da yukarıya doğru kırıldı. Ancak en önemlisi şu, bakın burada bir gizli R S I boğa uyumsuzluğu var. Onu da size şöyle göstereyim. Bakın fiyat dipi, fiyat dipi, artan fiyat dipleri var. Ancak R S I'ye baktığımız zaman ise burada R S I'de ise azalan, alçalan fiyat dipleri var. Tekrar ediyorum. Ethereum'da, Ethereum B T C paritesindeyim. Günlükte fiyat dipleri artıyor. R S I dipleri azalıyor. Bu gizli boğa uyumsuzluğudur. Dolayısıyla böyle bir noktada R S I'ın fiyatın R S I'ın tersi hareket etmesini bekleriz. Nitekim uyumsuzluk çalışmış. sekiz Haziran tarihinde fiyat artmaya başlamış. Yani R S I'ın tersi bir şekilde hareket etmiş. Bunu sizlere söylemek istedim. Ethereum B T C paritesinde böyle bir durumumuz var. Bence Ethereum'un B T C'ye karşı değer kazanacağı süreçlerin ilk günlerindeyiz şeklinde yorumluyorum ben arkadaşlar. Token long girdim, sizce ne olur? WeNews canlı yayınlarında bunu yapamıyorum maalesef. on beş yirmi dakikayla sınırlandırıyorum. Ancak şu an notumu alacağım. E, konseptimiz bu şekilde. Bugün coinlerinizle alakalı not alacağım, çalışacağım. Yarınki WeNews canlı yayınında, e, konuşacağız hakkında. Token diye bir şey dediniz. sıfır sıfır otuz dörtten bir olsun, iki, sıfır sıfır otuz dört A M P almıştım. Aynı yere gelir mi? Umudum kalmadı. Sizin düşünceniz nedir? Teşekkür ediyorum. Teşekkürler kardeşim. Ağzına sağlık. Hocam kolay gelsin. iki bin sekiz yüzden Ethereum shortladım. Kapatayım mı? Okan hocam günaydın. Hoş geldin. V-Support katıl abonesi olarak destek olursanız arkadaşlar bu arada Okan Hoca gibi çok sevinirim. wealgo'ya destek olmuş olursunuz. Şimdi iki bin sekiz yüzden Ethereum shortladım. Kapatayım mı? Yani bence et, kapatacak bir şey. Ethereum'la alakalı ne demiştik? Bu seviyenin üzerinde olduğu takdirde olumlu düşüneceğim demiştim. Güzel yerden aslında shortlamışsın. Yani mean reversion'ı açtığımız zaman gökkuşağına gelen yerden shortlamışsın. Ama ben kapatmam ama şimdi tabii benim tarzım çok farklı. Şimdi hype'tan yola çıkayım, örnek vereyim. Ben Q N T'ye mesela short açtım. Q N T'ye neden short açtım onu da söyleyeyim. Doji mumunu gördüm. Bir yüz yirmi birden short açtım. Şimdi hype değil mi? James Wynn sürekli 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 hype'da bir acayip bir durum var. Sürekli yükseliyor. Hype'a şimdi bu yayından sonra short açacağım. Ama nasıl açacağım? Onu size söyleyeyim. Böyle bir saatliğe düşelim.
Buradan işleme girdim diyelim ki. Diyeceğim ki ikinci ekleme. Botuma diyeceğim tabi bunları. Algo Trader'ım ben. Veles Finans. Kanalı ilk defa izliyorsanız oynatma listelerine bakın. Algo Trade öğrenin. Botuma diyeceğim ki buradan al. Şuradan ekleme yap. Daha da yukarıya çıkarsa gökkuşağının üst seviyesi olan kırk beşin üzerine çıktı diyelim. kırk beşin üzerine çıktığı zaman bir de bilmem ne indikatöründen sinyal gelince, düşme sinyali gelince yeşil mumlarda ekleme diyeceğim falan fişman, hype'a bir tane short bot kurgulayacağım. Dolayısıyla notu aldım. Token. Token nedir bu arada ya? İlk defa duydum ya. Token long girdim. Yani coin'in ismi mi token? Orayı anlamadım yani. A M P diye bir coin'in not aldık. Arkadaşımız sıfır nokta sıfır sıfır otuz dörtten maliyetlenmiş. Bunlarla alakalı bugün çalışacağım. Yarınki WeNews canlı yayında bunlar hakkında konuşuruz. Evet arkadaşlar, yirmi beş dakika oldu. Normal bültenimizi on sekiz dakikada tamamladık. Ekstradan söylememiz gereken teknik görünümler vardı. Bunlara baktık. Çok güzel bir WeNews canlı yayını geçirdiğimizi düşünüyorum. Son yirmi dört saatin haberlerinden sizlere bahsettim. B T C günlük pivot analizini yaptık ve yayını sonlandıracağım. Beğenileriniz, yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Yarınki WeNews canlı yayınında görüşmek dileğiyle diyorum.